Türkiye'nin en büyük maden faciasının yaşandığı günün saat saat güvenlik kamerası kayıtlarını izleyeceksiniz. on üç Mayıs iki bin on dört, saat altı on beş. Gün normal başlıyor. İşçiler selamlaşıyor, içeri girmeye hazırlanıyor. Saat on beş on iki. Bu kez madende panik var. Yer ilk yardım odası. Saat on yedi on dört. Madenin içi duman kaplı. Yardım ekipleri aşağı iniyor. Saat on dokuz yirmi üç. Artık sadece ambulanslar değil, haberi alan aileler de madende. O sırada yüzlerce işçi madenden dışarı çıkmaya çalışıyor. Saat on dokuz otuz. Bir işçi içerideki durumu dışarıdakilere panikle anlatmaya çalışıyor. Saat yirmi bir yirmi iki. Madenciler kurtarma ekiplerinin de yardımıyla son kalan güçleriyle madenden çıkmaya çalışıyorlar. Bitkinlikleri her hallerinden belli. Saat yirmi iki on altı. Madencilerin artık yürümekte iyice zorlandığı görülüyor. Gece yarısını geçtiğinde ise artık madencilerin cansız bedenleri çıkarılmaya başlıyor. Saat sıfır iki on sekiz. Artık umutlar tükenmiş, madenciler yorgun, öfkeli. O sabah madene giren arkadaşlarının üç yüz biri artık aralarında değil. En genci on sekiz, en yaşlısı elli üç yaşında. on bir yıl sonra geldiğimiz noktada Soma davasında haklarında hapis cezası verilmiş maden işletmecileri salıverildi, kamu görevlilerinden de tutuklanan olmadı. Ancak dava dosyasını takip eden iki avukat Selçuk Kozağaçlı ve Can Atalay tutuklu.